Sevdam ne zor imiş, nedir çektim. Musallaya salım, konmadan yetiş.
El alem değil, 50 alem konuşsa da ben kendimden emin olduğum sürece el alkışlar, alem de izler.
Dağılmayan sisler yine var. Göz gözü görmez oldu, kim öldü kim sağ. Umudumu kaybet.
Atarım ata geri vites atamam. Namusa göz atanın kıyarız canına biz. Bize benzeriz yatarız da mapusa.
Tüm mapus damlarına öğüt veren çok olmuş.
Dünyanın en olan direğe bahar oldu.
ولا I love you قلبي يحبك يا حلوة ليلى، يا ريت اللي بقلبي بقلبك دلوعة ليلى.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut.
Biz bir uçakta pilot değiliz, her ülkede sevdiğimiz olsun. Biz bir otobüsçü de değiliz, her otogarda sevdiğimiz olsun. Biz çiftçiyiz kardeş.
بيتك العساس شدني الوسواس، حيرني في هوايا عشقك الناس حب غيره غير.
Bitti zaman beni sevme, zaman sus yaralarına.
Atımı kaldırdım şaha, dehdedim sürdüm uzağa. Turnayı gözünden vurdum ilk defa. Şükürler olsun.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var da, baba sür bizi sallarlar. Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol.
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor bir çaresi. Var mı yok mu hiç bilemedim. Vefasızın bir tanesi.
Get it down in your thick skull. What my thugs them come for? Set laws, rule kingdoms. Dominion, dominion.
بيتك العساس شدني الوسواس حيرني في هوايا نعشقه.
Öyle bir şey yaptı ki yaptığına kendi bile inanamadı. Beyin bedava dedirten olay görenleri şaşkına çevirdi.
Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım. Gazali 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 Kuli xelkê yekin êmin û te hezarê. Gazali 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 Kuli xelkê yekin êmin û te hezarê. Bêxwas û hejarî bûm welatan bela bûm. Ezmanek tarî bû tev berf û serma bû. Bêxwas û hejar.
Yeah, let me take their ass back to the club real quick.
Bitti zaman beni sevme. Kalırsa onsuz gönül yaralarına beni inadım etme bu derde. Ulan sen de gör istemem düşe kalka.
Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine
Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem gidemem yok. Benden başkası seversen canıma kıyarım şakam yok. Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem gidemem.
Gitme dur diyemedim, gözlerin tek hayalim, özlerim. Yaktılar yüreğimden, vurdular.
Ulan hala piyasada mısın sen?
Yarayı sarmadı yar dediklerimiz, özlediklerimiz, öldü hislerimiz. Bizi yüreğinden dökmedi mi?
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde, nerede kaldım kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim.
Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem gidemem yok. Benden başkası seversen canıma kıyarım, şakam yok. Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem gidemem yok. Benden başkası seversen ölürüm, başka çarem yok.
Ava kelî da şiştim, çi bêjim yara xera, derew bû soza me ra. Law kurm û kurme dare, qeçima xwe sêva yare, dile min ket zulme zore, law kurm û kurme dare.
Bugün arkadaşına sırrını ver, yarın gider başkasına anlatır. Kardeşin için ulan gözünü ver, vakti gelince zaten görmüyordun derler. Herkesi dost
Şogun, haça içi, içeriye ko, geleko. Selaminko, aleykümko.
Haça maçotakiko faka basmasa.
Faka basmasa, bokoto yemişişko.
Eyvahko.
Şogun.
El alem değil, 50 alem konuşsa da ben kendimden emin olduğum sürece el alkışlar, alem de izler.
Dağılmayan sisler yine var. Göz gözü görmez oldu, kim öldü kim sağ. Umudumu kaybet.
Unutturmayacağım günler, ateş olup geleceğim günler var daha. Hata yaptımsa yine yaparım. Yanlış insana doğru yapılmaz.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses müslüm baba. Hayaller dağlara sür.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
My right now, lick it good, lick it just like you should. My neck, my back, lick my just like that.